Gençler merhabalar. Türev ikinci dersimizle birlikteyiz. Yine en ince ayrıntılarına kadar ineceğiz arkadaşlar. İlk birkaç dersimiz öncelikle konuyu kavramaya, bütün eksiklerimizi tamamlamaya, sonraki dersler ise bol bol soru çözmeye dayanacak. Şimdi arkadaşlar türevin tanımını ilk dersimizde yapmıştık. Şimdi bir noktada türevi inceleyeceğim. Bir noktadaki türev. Yani bir özel ders gibi güzel bir şekilde dinleyin. Arkadaşlar sağlam notlar alın. Şimdi bir önceki dersimizde şunu yapmıştık arkadaşlar. Limit x h giderken sıfıra f x artı h eksi fx bölü h. Evet, buna ne demiştik arkadaşlar? Fonksiyonumuzun dikkat ederseniz x noktasında h kadarlık bir artma verdiğimiz için biz buna fonksiyonun x'teki türevi demiştik. Bakın bu karşımıza şöyle gelse limit h sıfıra giderken f 3 artı h eksi f3 bölü h. Bakın şimdi bu şekilde karşımıza gelirse ne yapacağız? Şöyle yapalım. Evet. Şimdi iyi bir bakıyorum. Tam 3 noktasında h kadarlık bir artış vermişiz arkadaşlar. Ve dikkat edersek yaptığımız artış h kadar. H'a da bölmüşüz. Sıkıntı yok. Bu durumda şuradaki x değeri dikkat edin. Fonksiyonun o noktadaki türevi anlamına geliyor. Yani burada 3 olduğu için bu fonksiyonun 3 noktasındaki türevidir demektir. Mesela şöyle bir tane yapalım. İyi bakın. Limit h sıfıra giderken f2 eksi f2 artı h bölü 3h. Şimdi bu limit fonksiyonun hangi noktadaki türevi ile ilişkilidir? Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın 2 artı h daha büyük. Ne yapıyordum? Büyüğü sola, küçüğü sağa yazıyordum öncelikle. Yani f2 artı h'ı önce yazıyorum. Sonra f2'yi yazıyorum. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar ne yaptık? 2 artı h'ı başa aldığımız için yani ifadeyi bir eksi parantezine almış gibi olduk. Yani limitin başına eksi işaretimi koydum. Yani pay kısmını eksi parantezine aldım. Şimdi burası büyük, burası küçük. Sıkıntı yok. Dikkat ederseniz iki noktasında h kadarlık bir artış verdik. Arkadaşlar yani artış miktarı h olduğu için paydanın h'a bölünmesi gerekiyordu. Şu 3'ü de Limitin başına bölüm olarak aldım. Eksi 1 bölü 3 diye. Şimdi kırmızıyla siyahla işaretlediğim arkadaşlar ifadeye bakarsanız bu fonksiyonun iki noktasındaki türevi olur. Ve bunun da eksi 1 bölü 3 katıymış. İşte istenilen limit değerinin türev cinsinden ifadesi bu şekildedir arkadaşlar. Yani burada bu defa bir noktadaki türev, mesela iki noktasındaki, üç noktasındaki türeve odaklandık. O zaman şunu söyleyebiliriz. Şöyle yaparsak mesela limit h sıfıra giderken f a artı h eksi f a. Bakın a noktasında h kadarlık artış verdik ve h'a böldüm. İşte arkadaşlar bu fonksiyonun a'daki türevi anlamına gelir. Evet, bunu da söylemiş olduk arkadaşlar. Hatta bir noktadaki türevi diğer bir arkadaşlar gösterimle de yazabiliriz. Şimdi ben buradaki a artı h'a x demek istiyorum. İyi bakın. <clears throat> Yani a noktasındaki türevi başka bir ifadeyle göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar burada limit, bakın değişken değiştirir gibi h'a bakın, h sıfıra gidiyordu. Şimdi h'a 0 yazarsanız x a'ya gidiyor. Yani x a'ya giderken a artı h'a x demiştim. Fx eksi fa. H gördüğümüz yere de arkadaşlar a'yı sağa atın. X eksi a yazarsanız bu da bizim arkadaşlar fonksiyonumuzun yine a'daki türevi anlamına gelir. Arkadaşlar türevler şöyle dy bölü dx, bunun anlamı arkadaşlar y'nin x'e göre türevidir. Veya işte y'nin türevi şeklinde ya da f üssü x şeklinde karşımıza çıkabilir birinci türevin gösterimleri. İkinci türev ise arkadaşlar mesela d kare y bölü dx kare y fonksiyonunun x'e göre ikinci türevi anlamına gelir. Ya da y'nin üstüne iki tane çizgi atarsınız. Ya da arkadaşlar f2 üssü, yani f'in üstüne iki tane çizgi atıp bu şekilde birinci türevi ve bu şekilde de ikinci türevi gösterebiliriz arkadaşlar. Evet, bir fonksiyonun bir noktadaki türevi üzerinde bayağı bir durduk arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. <coughs> Evet, şimdi Şöyle bir şey yapalım. Az önce verdiğim yerle ilgili. Mesela limit x giderken 2'ye fx eksi f2 bölü x eksi 2. İşte arkadaşlar bu gösterim fonksiyonun 2'deki türevidir. Yani hemen f üssü 2'yi soruyor dersiniz size bu limiti sorduğunda. Şimdi yavaş yavaş türev alma kuralları demek istiyorum. Evet, türev alma kuralları. Türevin arkadaşlar tanımını, işte bir noktadaki türevi ve gösterimlerini bitirdik. Şimdi yavaş yavaş türev alma kurallarıyla başlıyorum. Bir arkadaşlar sabit sayıların ya da sabit fonksiyonların türevi sıfırdır. Yani diyelim ki fx eşittir c ise bakın <clears throat> c x'e göre sabit bir sayıdır. Bu durumda f üssü x sıfır yapacaktır. Mesela fx eşittir kök 5 eksi 2025 oldu artık. Evet. Üzeri 2000 faktöriyel. Evet, bunun türevini alacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası bir sayı sonuçta. Kök 5'ten 2025'i çıkartırsanız, bunu da kuvvetini alırsanız bir sayı. Sonuçta bu ifade bir sayıdır ve bunun türevi ne yapacak? 0 yapacaktır. Evet. Şimdi mesela başka bir gösterim üzerinden anlatmaya çalışayım. Fm şöyle olsun arkadaşlar. İşte toplam ne olsun? X eşittir 1'den K'ya kadar x'lerin toplamı olsun. Ve biz f üssü x ifadesini bulmaya çalışalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın ne diyor fm ifadesi? Fm diyor ki x'e birden değerler ver k'ya kadar ve bunları topla. Yani 1 verdim, 2 verdim, 3 verdim, en son k verdim. Birden k'ya kadar sayıların toplamı ne yapar arkadaşlar? Yani k çarpı k artı 1 bölü 2 yapar. Şimdi burada arkadaşlar fonksiyona baktığımız zaman fonksiyon m cinsinden fm k çarpı k artı 1 bölü 2 şeklinde. Yani burada şöyle f üssü m'i soralım. Şimdi ben bu fonksiyonun türevini alıyorum. Bakın f üssü m. Şimdi k m'ye göre sabit bir sayıdır arkadaşlar. Yani k ile m ilişkisi yok. Bu durumda şu sağ tarafın türevi 0 yapacaktır. Çünkü sağ taraf m'ye göre sabittir. Peki hocam ben bunu nasıl anlıyorum? Arkadaşlar değişkenler farklıysa bir değişken diğerine göre sabit olur. Bunu unutmayın. Burada m'ye göre türev aldığımız için karşı tarafta m'li bir ifade yok. İşte arkadaşlar karşı tarafın türevi ne yapacaktır? 0 yapacaktır. Şimdi 2 Kuvvet fonksiyonunun türevine bakalım. Çok önemli arkadaşlar. Fonksiyonunun türevi. Çok çok güzel sorular çözeceğiz türev alma ile ilgili. Ama önce sağlam bir şekilde benim nasıl anlattığıma dikkat edin. İnce yerlere geleceğiz. Şimdi arkadaşlar kuvvet fonksiyonu dediğimiz fx eşittir ax artı b üzeri n ya da x üzeri n ya da a çarpı x üzeri n kalıbındaki ifadeler. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu sağ tarafa bakmanızı istiyorum. A çarpı x üzeri n'in türevini alacağım. Bakın kuvveti başa çarpım olarak getiriyorum. Baştaki sabit olan a'ya karışmıyorum ve kuvvetin değerini bir azaltıyorum. Bu bana kuvvet fonksiyonunun türevini verecektir. Şimdi arkadaşlar eğer parantezli bir ifade varsa iyi bakın nasıl yaptığıma. Kuvveti başa getiriyorum. İyi bakın. N'i başa getirdim. Ax artı b üzeri kuvveti 1 azalttım. Şimdi bundan sonra kuvveti görmeden parantezin içinin türevini alıyorum. Ax artı b'nin türevi şeklinde kuvvet fonksiyonlarının türevini alabiliriz. Örnek arkadaşlar mesela x küpün türevini alacağım. İyi bakın 3'ü başa getirdim. Kuvveti 1 azalttım. Bu kadar. Ya da 2x artı 5'in arkadaşlar karesinin neyini alalım? Türevini alalım. Şimdi iyi bakın. Öncelikle 2'yi başa getiriyorum. 2x artı 5'in kuvvetini olan 2'yi 1 azalttım. 1 oldu. Daha sonra içerinin türevini alıyorum. Sadece kuvvete bakmıyorsunuz artık. 2x artı 5'in türevini alacağız. Bakın 5 sabit sayı, türevi 0 yapar. 2x'in türevi de 2'dir. Ve bu durumda 4 çarpı arkadaşlar 2x artı 5 bizim için cevap olacaktır. Evet. Kuvvet fonksiyonunun arkadaşlar bizim için aslında en önemli yeri neresidir diye sorarsanız arkadaşlar köklü ifadeler ve bileşke fonksiyonlarda çok çok kullanıyoruz. Yani köklü sayı verilen arkadaşlar türev fonksiyonlarında kuvvet fonksiyonuyla yapıyoruz. Mesela örnek diyelim. Y eşittir kök x ise y'nin türevini yazalım. Arkadaşlar bakın kök x demek x üzeri 1 bölü 2 demek. Bakın kuvvet fonksiyonu haline getiriyorum. 1 bölü 2'yi başa aldım. X'in kuvvetini 1 bölü 2'yi 1 azaltırsam eksi 1 bölü 2 oldu. Şimdi bunu düzeltelim. Arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 aşağıya aldım. X üzeri 1 bölü 2 oldu. O da kök x demektir. Yani 1 bölü 2 kök x bizim için arkadaşlar kök x'in neyi olacak? Aslında türevi neymiş? 1 bölü 2 kök x.
Bunu her zaman böyle vermez. Şöyle de verebilir arkadaşlar. Mesela küp kök x artı 2 olsun. Şimdi bunun türevini alacağım. İyi bakın. X artı 2 üzeri 1 bölü 3 diye kuvvet fonksiyonu halinde yazdım. Şimdi 1 bölü 3'ü başa aldım. İyi bakın. X artı 2'nin kuvvetini 1 azalttım. Yani 1 bölü 3'ü 1 azaltırsak eksi 2 bölü 3 yapar. Ve arkadaşlar en son ne demiştim? İçerinin türevini kesinlikle unutmuyorsunuz. X artı 2'nin türevi de 1'dir. Bunu da yazıyoruz. İşte bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Köklü ifade olarak 1 bölü 3. Şu 3'ü yazdım şuraya. Arkadaşlar x artı 2 üzeri eksi 2 bölü 3. Bunu paydaya attım. Artı oldu. Yani x artı 2'nin karesi ve küp kök içerisinde. Bu da x artı 2 üzeri 2 bölü 3 yapar. İşte bu şekilde arkadaşlar kuvvet fonksiyonlarımızın türevini almış olacağız. Evet. Kuvvet fonksiyonlarından bir tane daha yapalım arkadaşlar. Çok önemli çünkü. Şöyle bir şey olsun. Mesela fx eşittir 2x eksi 1'in küpü olsun. Ve biz bunun arkadaşlar şimdi türevini alalım. Bakın nasıl yaptığıma şöyle. Kuvveti yani 3'ü başa alıyoruz. 2x eksi 1'in kuvveti biraz azalttık, 2 oldu. Daha sonra içerinin türevi. 2x eksi 1'in türevi de arkadaşlar bakın eksi 1'in türevi 0'dır. 2x'in türevi de 2 yapar. Yani 3 kere 2 6 tane 2x eksi 1'in karesi bizim için türev olacaktır arkadaşlar. Evet, bir noktadaki türev, sabit fonksiyonun türevi ve arkadaşlar kuvvet fonksiyonunun türevini bitirmiş oldum. Şöyle fotoğraf alırsanız sizin için güzel olur. Şöyle ekranı bırakıyorum size. Şimdi bir sonraki sayfanın da fotoğrafını arkadaşlar şöyle vereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar ekran fotoğraflarınızı alın ve notları çok sağlam gidin. Arkadaşlar türev bakın 15 derste en ince ayrıntısına kadar bitireceğiz. Sizler de bu kampı arkadaşlar sonuna kadar not alarak izlerseniz çok çok verim alacak ve soru kaçırmayacak düzeye gelirsiniz. Ama böyle fasafiso konu anlatımlarıyla arkadaşlar bu iş olacak bir iş değil, onu söyleyeyim. Evet, bundan sonraki türev dersimizde artık toplama, çıkarma, çarpmanın türev kuralları ile ilgili arkadaşlar bilgiler verip sorular çözeceğiz. Yani 4 işlemin türevine geçtik. Daha sonraki türev derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.